Yöresel bir mezesi köfteyle birlikte sunuluyor. Sevenler ne yapıyor? Çok seviyor. Sevmeyenler hiç sevmiyor. Arkadaşlar fasulye, haşlanmış fasulyeye ne yapıyoruz? Bir gece önceden suda beklettiğimiz, haşladığımız fasulyeyi tuzluyoruz arkadaşlar. Fasulyeyi burada fasulyeyle başka mezemiz olmadığı için de böyle bolca koyuyoruz. Arkadaşlar fasulyeye tahin sosumuzu güzelce ekliyoruz. Biraz daha ekleyebiliriz. Yani biraz daha çoğaltabilirim tahin sosumu. Çok pratik. Ne yaptık? Tahin ekledik. Yağ